Arkadaşlar son bir haftamız kaldı. E, başlığı da son hafta koydum. Neden böyle koydum? Hani ta, kanalı çok sık takip etmeyenler hiç tıklamasın. İşte neler yapmalıyız falan diye koymadım. Çünkü benim sizlere nazarında beni uzun süredir takip edenlere birkaç küçük tavsiyem olacak. Bu tavsiyeleri genellikle uygulamıyorsunuz ama hata yaptığınızı düşünüyorum. Burada son hafta özellikle çok kritik. Ne olur bilerek başlık çok izlenmesin diye öyle koydum. Bunlara dikkat edin, bu videoyu sonuna kadar izleyin, olur mu? Şimdi birincisi arkadaşlar deneme çözmek. Bakın ben çarşamba gününden itibaren çarşamba, perşembe, cuma kendi koçluk öğrencilerime falan üç dört tane var. E, galiba beş tane vardı. E, deneme çözdürmüyorum. Hatta bazıları şu andan itibaren ya Mert yoruldum, işte son cumartesi denememi çözüp bir hafta deneme çözmesem olur mu diyenlere de olur dedim. Özellikle çarşamba, perşembe, cuma neden deneme çözülmemeli? Basit bir örnek vereyim. Bir boks maçına çıkmadan önce nasıl boksör gidip dayak yemiyorsa, kavga etmiyorsa bu da aynı mantıktır. Birkaç gün beyniniz dinlensin. Onun yerine ne yapılabilir? Şimdi bunları konuşacağız. Bu bir, deneme çözmeyeceğiz son üç gün. Ha, isterseniz yarından itibaren, yani pazar gününden itibaren de çözmeyebilirsiniz. Diğer bir konu. Tekrarlar. Bunun yerine tekrar yapacağız. Bakın arkadaşlar bu zamana kadar herkes bir deneme biriktirdi, test kitapları biriktirdi, efendim söyleyeyim defterler biriktirdiniz. Bunları tekrardan okuyun. Ya Mert ben okudum ya bir daha oku canım kardeşim. Orada gözünden kaçan ufak tefek detaylar olmuş olabilir. Öğrenemediğin soru tipleri olmuş olabilir. Bunları ne olursun bir gözden geçir. Adam sorularını biriktirmiş, sallıyormuş. O üç yüz soru biriktirmiş. Bu sorulara hiç bakmadan sınava giriyor. Ya biz onları koleksiyon yapmak için, ileride satmak için biriktirmedik. Biz onları bu haftalar bakıp e, efendim söyleyeyim sınava girmek için, E, sınavda yararlanmak için baktık. Bunlara tekrar tekrar bakın. Gerekirse bizim soru çözüm grubuna atın. Bir daha başka tarz çözümlerle uğraşın gibi. Yani tamamen şu ana kadar yaptığın her şey, bu son cumartesi gününe kadar bir hafta kalmış oluyor. Yaptığın her şeyi değerlendir canım kardeşim. Efendime söyleyeyim, bunları üst üste koyup gerekirse bir arkadaşın varsa onunla da yaparsan daha verimli olur. İşte o sana sorsun, bak sen şunu yapamamışsın, o sen onu anlat falan gibi. Bu iki. Din kültürü felsefe olayını son iki üç gün bakın lütfen, benim kanalda videosu var. Unutmadan söyleyeyim. Tonguç Kampüs'te de var. Ona bir bakın. Bir iki tane bilgi gelebiliyor. Onu da halledin. Videoyu dinleyin. Ufak tefek notlar alıp girin yeter, merak etmeyin. E, din kültürü felsefe olayı üç. Bir diğer kural. Şimdi talim, terbiye ve milli eğitim kitapları ve e, kazanım testlerinden bahsedeyim. Arkadaşlar talim terbiye kurulu eğer derece hedefiniz yoksa, ilk yüz, ilk bin gibi bir hedefiniz yoksa hiç bakmanıza dahi gerek yoktur. E, ben inceleyip zaten geçen yıl yayınlamıştım. Oradan videolara bakıp yararlanabilirsiniz. Gereksiz, bu yılda yayınlanmadı zaten. E, o yüzden hiç uğraşmayın. Ama yüksek hedefiniz varsa bakılabilir.
Onun haricinde Milli Eğitim kazanım testleri hiç gerek yok. Gerçekten bakın samimi şekilde söylüyorum, bu videoyu fazla kişi izlemeyeceğini bildiğim için. Ee, arkadaşlar bu testler o kadar kaliteli değiller. Yani Milli Eğitim sanki hızlı hızlı çıkarıyormuş gibi. Bir de Milli Eğitim'in sorduğu sorular birebir zaten test kitapları taklit ediyor. Yani çoğu test kitabı o soru tiplerini zaten işliyor. Bir daha baştan sona onlarla uğraşmanıza hiç gerek yok. Ve ben kaliteli olduklarını düşünmüyorum. Sadece bir tane denemesini çok beğendim. M E P E B A denemeleri bizim e, şeyde beş tanesi var. En sonuncusu mükemmeldi. Onu mutlaka çözmenizi istiyorum. Telegram grubuna P D F'ini attım. Ya da E B A'nın kendi sitesinden de e, görebilirsiniz arkadaşlar. Ve Milli Eğitim kitapları. Milli Eğitim kitaplarını sayısalcı kardeşlerim ne olur okuyun fen anlamında. Ya Milli Eğitim kitapları sadece fen anlamında güzel arkadaşlar. Matematik, geometri ve sözel dersler için kaliteli olduklarını düşünmüyorum. Çok bir şey katacağını da düşünmüyorum size. O yüzden hani sözelci ve eşit ağırlıkçılar çok gerek yok. Ama fen dersleri için mutlaka okunmalı eğer okunmadıysa. Anadolu Lisesi okumanızı tavsiye ederim ama onu bitirdiyseniz ekstra fen lisesinde okuyabilirsiniz. Yine E B A'da P D F'leri var bunların. Yine biz de paylaşmıştık yanlış hatırlamıyorsam Telegram grubuna. Bunlara dikkat edin. Bir diğer şey ise arkadaşlar son hafta işte dershanelerde orada burada birbirlerinizle yarıştırmalar. İşte sen şu neti yaptın şu kadar yapacaksın gibi sınavdaki kıyaslamalar. Arkadaşlarınızla olan diyaloglar, bunların hepsini kısmanız gerekmektedir. Yani mümkün mertebede son işte pazartesiden itibaren dershaneye falan gitmezseniz sevinirim gittiğiniz bir yer varsa. Niye efendim? Onun yerine evde tekrarlar, biraz daha kafa dinlemeler daha iyi olacaktır sizin için. Neden böyle söylüyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar orada birbirinizi gaza getirip e, son işte nasıl diyeyim size moralinizi bozabilirsiniz. Bu hafta birazcık daha milletten uzak durursanız sevinirim. Ya zaten dört beş gün uzak duracaksınız. Bir hafta bile değil. Hani pazardan cumaya kadar. Cumartesi günü zaten çıkacaksınız. Geleceksiniz eve falan zaman geçecek. Pazar günü de zaten milletle tekrardan görüşmeye başlarsınız. Bir haftacık dahi istemiyorum. dört beş gün çok toplu ortamlara, sesli ortamlara, sizi stres yapacak ortamlara girmeyin. Ama kendinizi eve tıkamayın da. Yani şunu düşünürsünüz sürekli. Mesela sınav geliyor. Abi ben şunu yapmadım, şu kadar eksikti falan gibi. Ya bunlar gayet normal. Sınava girmeden önce ulan ben dedim acaba benim şunlar şunlar eksik mi? Ben atıyorum şu an EBOB EKOK'u unutmuş muyum? Gibi düşünmeye başladığım zaman çıktım yürüyüşe, çözdüğüm kitaplara bir baktım. Ailemle veya benim moralimi yükselten arkadaşlarımı düşürenler değil. Sohbet ettim. Bu arkadaş sınava hazırlanmayan bir arkadaş olursa daha iyi olur. Yani e, sınav kazanmış olursa daha iyi olur. Öyle söyleyeyim. Bunlarla gezdim, böyle yaptım ve son hafta kendimi rahatlatmaya çalıştım. Siz elinizden geleni yaptınız arkadaşlar. Bu saatten sonra merak etmeyin. üç aşağı beş yukarı aynı netleri alacaksınız. Sınavda ortalama ne yapıyorsanız denemelerde o geliyor. Benim o geldi. Çoğu arkadaşım da öyle geldi. Bazıları bir iki net fazla, bazıları bir iki net eksik olabilir. Gayet normaldir bu. Ee, ona o, ama çıta çok aşağı düşmez. Çok aşağı düşüyorsa sizle alakalı gerçekten bir problem vardı. Sınav anında heyecanlanmış olabilirsiniz.
Ya da efendime söyleyeyim doğru düzgün çalışmamış, kendinizi kandırmış olabilirsiniz. Özellikle mezun kardeşlerimde bunu çok görüyorum. Abi ya ben geçen yılda yapamadım ya, tamam da geçen yıl sen çalışmamıştın. Yani o yılla bu yıl farklı. Onu artık unut, kafandan sil. Sen elinden geleni yaptın. Ya bu saatten sonra yapacak çok da bir şey kalmadı. dört beş gün daha dişimizi sıkacağız. Sonra gideceğiz o sınavın ağzını burnunu kırıp çıkacağız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize güveniyorum. Dediklerimi uygularsanız sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere.